Sen oy vermedin. Zamanında gene Yalvaç'ın renkli simalarından Tateş Nuri namıyla kişi bunu pehpehlerler, derler ki sana oy vereceğiz falan. Bunu belediye başkanı adayı olarak adaylığa çıkarırlar. Adaylığa çıkarırlar. Seçim olur. Bayağı epey çalışmış. İşte vaatleri var. Şunu yapacağım, bunu yapacağım gibi. Sağda solda konuşur. Arkasına 5-10 kişi gülmek için koşarlar. İşte alkışlarlar falan. Çınaraltı muhabbetleri masaya çıkartır konuşurlar falan. Neyse seçim olur. Buna 5 oy çıkar. 5 oy çıkar. Ha bu arada bir bahçesi varmış. Bahçeyi satmış. Seçimlerde kullanmak üzere. Evdeki eşyaları yenilemiş falan. Neyse seçim olur. 5 oy çıkar. Varır arkadaşına. Lan işte bana şey ol dedin, başkan adayı ol dedin, sana oy vereceğiz dediniz. Vallahi verdim. Ötekine varır, vallahi verdim. Çok samimi oldu kişilere varır. Dört arkadaşı yemin eder. Vallahi sana verdik diye. Ulan der. Dört arkadaşım, samimi arkadaşım verdi. Bir de kendim attım. Demek ki der, karı bana oy vermedi der. Gider eve hanımını döver.